Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle abim ile bir sürü kupa kazmaya ve bütün görevlerimizi yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Görevleri ve kupa kasmak için sizlerle birlikte oyunlar oynayacağız.
Hadi bakalım. Dur.
Görevlere bak.
İlk görev El Primo var bende abi. Sen bak. Görevin.
Aa, bende ne var abi? Poco mu? Gerçekten mi?
Ah be, hadi o zaman başlıyoruz. Hadi abicim.
Hayatta yenemeyiz, emin ol.
Biliyorum da bir umut dayanmaya çalışacağız.
Oy, Surge var adamda ya. Adam bizim lütfen. Tabii o sırada ikimiz ondan daha proyuz.
Evet, bakın arkadaşlar, hareketim de var benim.
Allah belanı vermesin. Ben 2 dakika gerçi oyundan çıkıyorum.
O zaman tamam. O zaman
Şarj koptu.
atıyorum ben arkaya onu. Robot beni öldürüyor arkadaşlar.
Şarj koptu lan.
Robot bizden daha pro çıktı. Estağfurullah.
Arkadaşlar şarjım koptuğu için durdum. Özür dilerim.
Ha, arkama atıyorum. Abi seni öldürsün.
Allah belanı vermesin. Senin oyunda Allah belanı versin senin.
Gel lan buraya robot. Sen kime sıktığını biliyor musun?
Öldür lan.
Ben o...
Ölsene oğlum. Arkadaşlar hayır, kardeşime vurma. Ha, önüne geçiyorum kardeşim. Ha.
<laughs>
Lan. Dur can vereyim kardeşim.
Adam.
Ay keşke Surge'e de verseydim.
Abi ultimi üstüne atacağım.
Lan yok.
El Primos.
Yok kardeşim.
<laughs> O ne lan?
Kaç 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 kaç. Adam öldü, adam öldü.
Biz kaçmayız.
Gel lan adamsın.
Adanalıyız. Allah'ın adamıyız.
Miraç hadi boks.
Biz kaçmayız.
Onun da eldivenleri var ya.
<clears throat>
Kaç. Kaç.
Ustam ölmüş. Ben satarım testlerle.
Öldüm, kaç. Lan kaç.
Ben kaçmam. Ben saldırırım.
Bok ya.
Çiu.
Pıçu.
Abi öleceğim abi. Yardım et abi abi.
Hayır.
Ağlıyorum.
Geldim. Don. Donduri donduri dostana Adana abi girmiş post.
Testlerle.
Lan bu robotlarda şey var ha.
Ne?
Böyle kız oyuncuyu seçtiğimizde robot bizi kız zannediyor. Hiç böyle silah sıkmıyor. Neden?
Kaplumbağa dedi. <laughs>
Nene, dedemi karıştırma.
Neden kaplumbağa?
Kaplumbağa deden. Dun dun.
Dun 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 dun. Abi can versene bize.
Ya şey mi var gerizekalı, ultim duy. Özür dilerim gerizekalı dedim. Kardeşim şu an şok yaşıyor. <laughs>
Hayır, öleceğim öleceğim.
Hayır.
Herkes
Lan Surge ölüyor. Sakın ölme. Sakın ölme.
ölmem lazım.
Ölme, Surge öldü. Ölmedi ölmedi. Şaka yaptım.
Ölmedi. O zaman hemen girelim biz şöyle.
Abi. Ben sıkıntı ya.
Doberman.
Ben iyi oynayamam ki.
Gelsene buraya Doberman. Ha, Doberman gel buraya dedim, geldi. Lan Doberman'a bak sen.
Ya ultim de olsa da can versem sizin gibi hıyarlar. Sana demiyorum, o search'e yok. Ya kendini bilerekten öldürdü daha. Biliyor musun?
Biliyorum.
Hava atmak için.
Yani ben çok güçlüyüm, ben ölümsüzüm diye.
<laughs>
Oh, oh canım 555. Lütfen.
Aa, kimse kardeşim. Öleceğim.
Allah.
Sakın.
Aa!
Yuva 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 yuva. Ultim de olsa da hepinize can versin.
Of, az kaldı ölüyordum ya.
Yardım edin. İmdat.
Can ver adam.
Oh, rahatladım ya.
Ne oldu bu?
Sen saldır yumruk yumruğa. Sende de yumruk var, onda da yumruk var. Ay.
Çiu.
Adamsın, beni kurtardın.
Öl.
Öldüm.
Search kaç.
Kaç. Kaç. Can
O ne da kızmış zaten. Hıyar.
Allah belanı.
Diyeceğiz de.
Videodayız Allah'tan ha. Ya bu ne? Onun yüzünden öldük.
<coughs> Boss savaşı oynamayak ya. <coughs> Boss savaşı oynamayak abi.
Bakıyorum görevlere. Başka görevlere.
Bakın ben yukarıya gösteriyorum. <laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani sizler için bu kadar çekiyoruz.
Emek veriyoruz.
Yani siz de abone olun. Çok kolay. Sadece abone olacaksınız. Böyle like basacaksınız. Yorulmayacaksınız yani arkadaşlar. Çalışmıyorsunuz. Biz çalışıyoruz burada arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, bizi seviyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri tıklamayı unutmayın.
O zaman hadi baş geri. Yine ne savaşalım.
Adam gibi. Tek sen kaldın Miraç. Umudunda mısın? Hadi aslanım hadi.
Umudunuz Miraç Batır.
<laughs> Hadi. İlk defa bir şey yarıyorsun ya.
Hayırdır birader? Sen kim artistik taslıyorsun he? Hı? İşte bu.
Tamam, Küfretmeyelim.
Kahraman.
Yani küçük arkadaşlarımız da izleyebiliyor. Küfretmeyelim o yüzden.
Kral Miraç, tamam. Kral Miraç.
Aynen. Oo! Uy, ikisini aynı andan öldürdü.
Hayırdır birader?
İkisini öldürdüm.
Sen kime artistik taş?
Proyum oğlum ben.
Çiu. Oha, ultim Ya ama ben öldürdüm.
öldürdüm.
Yok. Yok arkadaşlar, ben öldürdüm. Yalan atıyor. Tekrar oyna, tekrar.
Tekrar.
Yalan atıyor, ben öldürdüm arkadaşlar.
Allah, yataktan düştüm.
Lan.
Şaka şaka, düşmedim.
<laughs> Düştü. Allah harbi düştü Allah.
Ha.
O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. O zaman bay bay.
Bay bay.
Lan.